İstanbul, mucizelerin gerçek olduğu şehir. Yağmurlu bir sonbahar günü Bebek istikametinde gidiyorduk. O dönem kontrolör bir bey oturduğu koltukta kasketini yüzüne indirmiş, buğulu camdan dışarıyı seyrediyordu. Bilet dedim, kaldırdı başını, baktı, baktı. O an bana dönen bir çift mavi gözün bakışı beni olduğum yere adeta mıhladı. Dolmabahçe'de indi. Ardından yalnızca gözlerim değil, yüreğim heyecanla baktı. Mustafa Kemal adımlarını attıkça koskoca bir millet ayağa kalktı. Ben Mahmut Salih Tunailli, İ E T T'li bir biletçiyim.